Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle Burda Dergisi'nin Ağustos 2025 sayısına birlikte göz atacağız. İyi seyirler. Bu sayfada viskon kumaşından dikilmiş 34'ten 44 bedene kadar dikebileceğiniz korsaj verilmiş. İstediğiniz renkte gömleklerle kombin edebilirsiniz. Yine aynı sayfada bir bermuda pantolon verilmiş. Belinden pileli, kalça robadan cepli bir bermuda pantolon modeli. Bu sayfada 36'dan 48 bedene kadar dikebileceğiniz bir elbise kazak modeli verilmiş. Örme kumaşından dikebileceğiniz kullanışlı bir model. Ön kısmında büyük cepleri, kemeriyle şık bir model elde edilmiş. Bu sayfada 36'dan 46 bedene kadar giyebileceğiniz elbise modeli verilmiş. Göğüs robasında fırfır kullanılmış. Bu modeli fırfırlı olarak dikip omuz kısmını çıkarabilirsiniz. Bu sayfada 36'dan 46 bedene kadar dikebileceğiniz bir deri ceket modeli verilmiş. Bence bu sayının kaçırılmaz modellerinden biri. Elimizde olması gereken bir kalıp. Düğmeleri kendi kumaşından deri olarak yapılmış. Bu kalıbı istediğiniz kumaştan yapabilirsiniz. Pratik güzel bir kalıp mutlaka elimizde olmalı. Bu sayfada 36'dan 48 bedene kadar dikebileceğiniz gayet şık bir gömlek bluz modeli verilmiş. Kolları valonlu güzel bir model. Ayrıca bu balon dikişi için diğer sayfada balonun nasıl dikileceğini gösteren açıklama yapılmış. Bu sayfada 36'dan 48 bedene kadar denim kumaşından dikebileceğiniz güzel bir elbise modeli verilmiş. Temel bir kalıp, elimizde olması gereken kalıplardan biri daha. Bu sayfada 36'dan 46 bedene kadar dikebileceğiniz güzel bir bluz modeli verilmiş. Kulplarıyla harika bir model. Bu sayıda birbirinden güzel modeller var. Bence bu sayı kaçırılmaması gereken güzel bir sayı.
Bu sayfada 36'dan 46 bedene kadar dikebileceğiniz güzel bir gömlek bluz modeli verilmiş. V yakalı ipek kumaşından hazırlanmış çok şık bir model. Bu kalıbın da elimizde olması gerekir. Yine aynı sayfada 36'dan 46 bedene kadar dikebileceğiniz yüksek belli, pileli, yandan cepleriyle güzel bir etek modeli verilmiş. Bu sayfada 36'dan 46 bedene kadar dikebileceğiniz bir bustiyer modeli verilmiş. Kesinlikle bu kalıbın elimizde olması gerekir. Bu modeli her türlü gece kıyafetinde de kullanabilirsiniz. Mutlaka elinizde olması gereken harika bir kalıp. Ayrıca dikiş ayrıntıları da diğer sayfada açıklayıcı bir şekilde verilmiş. Yine bu sayfada kalkık yakası, kolları fırfırlı güzel bir gömlek modeli verilmiş. Bu modeli de 36'dan 46 bedene kadar dikebilirsiniz. Bu sayfada 36'dan 46 bedene kadar dikebileceğiniz önlük verilmiş. Etek ucunda dikişli pileleriyle, uzun bel bandıyla güzel bir önlük modeli verilmiş. Bu sayfada 46'dan 56 bedene kadar dikebileceğiniz bir erkek yeleği modeli verilmiş. Önü kadife kumaşından, arkası astardan dikilerek hazırlanmış şık bir model. Bu kalıbın da elimizde olması gerekir. Yine bu sayfada 46'dan 56 bedene kadar dikebileceğiniz erkek yeleği verilmiş. Ve yakalı bu erkek yeleğini takımların içine dikebilirsiniz. Bu sayfada 46'dan 56 bedene kadar dikebileceğiniz bir erkek gömleği modeli verilmiş. Polo yakasıyla gayet güzel bir model. Bu sayının modellerine toplu olarak bakıyoruz. Bu sayfada 36'dan 46 bedene kadar dikebileceğiniz ipek kumaşından hazırlanmış bir gömlek modeli verilmiş.
Bu sayfada 36'dan 48 bedene kadar dikebileceğiniz kazak modeli verilmiş. Örme kumaşından hazırlayabileceğiniz güzel bir model. Bu sayfada büyük bedenler için 46'dan 60 bedene kadar dikebileceğiniz tunik elbise modeli verilmiş. Yine bu sayfanın sağ tarafında 46'dan 56 bedene kadar dikebileceğiniz bir elbise modeli verilmiş. Bu sayfada kapak resmi olan 36'dan 46 bedene kadar dikebileceğiniz blazer ceket modeli verilmiş. Yan cepleri gizli fermuarla yapılmış. Kravat yakalı şık bir ceket modeli verilmiş. Bu sayfada 34'ten 44 bedene kadar dikebileceğiniz pileli güzel bir pantolon modeli verilmiş. Bunu pembe patron olarak da hazırlamışlar. Gayet dikimi kolay. Elimizde olması gereken güzel bir kalıp. Sayfanın sol tarafında 46'dan 56 bedene kadar dikebileceğiniz çok güzel bir manto modeli verilmiş. Bu sayfadaki tüm kalıplar birbirinden güzel. Elimizde olması gereken güzel kalıplar. Yine aynı sayfanın sağ tarafında 46'dan 56 bedene kadar dikebileceğiniz pileli pantolon modeli verilmiş. Bu sayfanın sol tarafında 36'dan 48 bedene kadar dikebileceğiniz elbise modeli verilmiş. Dik yaka dışa doğru pileleriyle gayet şık bir model. Yine bu sayfanın sağ tarafında 36'dan 48 bedene kadar dikebileceğiniz yandan derin yırtmacıyla sade klasik bir dar etek modeli verilmiş. Bu kalıbın da mutlaka elimizde olması gerekir. Bu sayfada 46'dan 60 bedene kadar dikebileceğiniz bir tunik modeli verilmiş. Bu kalıbın da elimizde olması gerekir. Bu sayfada 34'ten 44 bedene kadar dikebileceğiniz jakar kumaşından hazırlanmış bir elbise modeli verilmiş. Beline parça kumaş hazırlanarak yonk oluşturulmuş. Gayet şık ve güzel bir model.
Bu sayfada 34'ten 44 bedene kadar dikebileceğiniz bir elbise modeli verilmiş. Bu sayfanın sol tarafında 34'ten 44 bedene kadar dikebileceğiniz İspanyol paça bir pantolon modeli verilmiş. Bu kalıbın da mutlaka elimizde olması gerekir. Güzel bir kalıp, tayt olarak da dikebilirsiniz. Bu sayfanın sağ tarafında kolları büzgülü sweat tişört verilmiş. Umarım videom faydalı olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.